Selamlar arkadaşlar. GV Araştırma Analiz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şuppiluliuma'dan bahsedeceğiz. Hitit kralı kendisi. Madde madde Şuppiluliuma'yı ele alacağız kısa bir süre içerisinde. Tabii ki çok böyle hani ufak bir video olmayacak ama genel hatlarıyla tarihi ele alıyoruz biliyorsunuz ki ve Şuppiluliuma'dan devam ediyoruz. Şimdi milattan önce 1370 ile 1360 yılları arasındaki bir tarihte bildiğiniz gibi Hitit tahtına oturmuştur Şuppiluliuma. Büyük ihtimal bu tahtı ele geçirdi. 40 yıl boyunca da Orta Doğu tarihine damgasını vurmuş bir isim Şuppiluliuma. Kuvvetli bir olasılıkla tahtı ele geçirdik. Siyasal durumu iyi değildi Hititlerin. Hatti topraklarının büyük oranı düşman elindeydi. Kral olduktan sonra iç kargaşalar ile uğraşmıştır. Hattuşaş yeniden imar edildi, ayağa kaldırıldı, genişletildi ve büyük büyük surlarla çevrildi. Defansif bir sistem kurdu. Öncelikle iç güvenliği ele alması lazımdı çünkü. Bu karışıklıkları önlemesi lazımdı. Bildiğiniz gibi daha sonra da bahsedeceğiz. İşte Kaşkalarla vesaire çok böyle sorunları vardır sürekli Hititlerin. Bu bakımdan öncelikle güçlenmek ve yayılmak istiyorsa önce iç karışıklıkları çözmesi gerektiğini biliyor Şuppiluliuma. Şimdi dışarıda tabii ki ilk hedef Suriye'ydi, Kuzey Suriye'ydi. Burada Mitanni devleti her zaman bir bela oluyor Hititlerin başına. Ve Hititler de özellikle Şuppiluliuma da bunu çözmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu devleti bir an önce ortadan kaldırmanın şeylerini yapıyor, planlarını yapıyor diyebiliriz. Kral Şuppiluliuma Mitanni ile hesaplaşmadan önce çevresinin güvenliğini sağladı. Anadolu'nun doğusundaki Azzi Hayaşa Krallığı ile bir anlaşma yaptı. Bu anlaşmayı tamamen içselleştirmek için yani iki devlet Hayaşa Kralı Hukkana'ya kızını vermiştir Şuppiluliuma. Bu bakımdan da önemlidir arkadaşlar. Benzer bir anlaşma da Kizzuwatna Kralı Şunaşura ile yapılmıştır. Ve birçok madde sıralanmıştır. Bu bakımdan da önemlidir bu anlaşmalar. Tarihteki ilk böyle her şeyin böyle teferruatlı olduğu anlaşmalar. Bütün bu uzlaşmalarda mesela neler var? Sınırlar var mesela. Karşılıklı verilecek asker sayıları var. Protokol var. Haberleşmelerin nasıl olacağı, özel koşullar, suçluların iadesi gibi gördüğünüz gibi diplomatik bir nezaketle kaleme alınan pek çok konu vardır arkadaşlar. Bu bakımdan da Şuppiluliuma büyük bir isimdir Hitit tarihinde. Sınırlarını güvenliğe alan Şuppiluliuma önce Kuzey Suriye'de başarılar sağladı. Peşinden hemen Mitanni'nin başkentine saldırmıştır. Aslında iki saldırı yapılmıştır Mitanni'ye. Mitanni biliyorsunuz ki arkadaşlar Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da kalıyor. Böyle Suriye, işte eski Babil, tam onun batısında, Mısır'ın kuzeyinde kalıyor. Ve arkadaşlar altta da bildiğiniz gibi böyle irili ufaklı küçük küçük yerler var işte Lübnan'a kadar uzanacak oradan Şuppiluliuma ileride. Hazayaşa Krallığı dediğimiz arkadaşlar işte bugünkü işte Kars bölgesi ve onun aşağı tarafı işte.
Kaşkalar dediğimiz Kuzey Karadeniz'de bulunuyor biliyorsunuz. Karadeniz'in işte bugün Rize, Trabzon diye gördüğümüz, Samsun diye gördüğümüz yerlerde Kaşkalar. Bunu da söyleyelim. Arzava falan da Batı Ege'de. Bunu da belirtelim. Hititler tam böyle İç Anadolu'nun göbeğinde kalıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Kuzeye kadar uzanıyor. Erzurum'dan işte sınırlarını Erzurum, altta da işte Yozgat, Elazığ gibi düşünebilirsiniz yani. Bugünkü Gaziantep, Urfa gibi yerler ve batı tarafta da bildiğiniz işte bugün Eskişehir sınırlarına kadar dayanan bir Hititler görüyoruz. Konya'yı falan da içine alıyor, öyle söyleyelim size. Yani kısaca anlatmak istedim onu da. Şimdi sınırlarını güvenliğe almıştır dedik Şuppiluliuma. Peşinden hemen Mitanni başkentine saldırı dedik. Aslında iki saldırı yapıldı. Toroslar üzerinden ilk saldırı başarısız oluyor arkadaşlar Mitanni'ye. Bunu söyleyelim. Daha sonra doğudan Fırat üzerinden yapılan saldırı başarılı oluyor diyebiliriz. Mitanni etkisiz hale getirildi. Daha sonra Suriye içlerine girilmiştir. Burada Mitanni desteğinden yoksun kalan şehir devletleri de kolayca ele geçirildi. Ve göreceksiniz arkadaşlar, burada da verdim. Mitanni kralı bildiğiniz gibi Akhenaton'dan yardım istiyor ama Akhenaton biliyorsunuz ki işte dini tek tanrılı dine geçirmeye çalışıyor Mısır'ı. Büyük bir kültürel atlama aslında, fakat halk tabii ki öyle algılamıyor. Ve Tutankhamon da onun yerine geliyor Akhenaton öldükten sonra ve hepsini siliyor yaptıklarını, öyle söyleyelim. Tek tanrı Aton, Aten de deniyor. Onu benimsetmeye çalışıyor. İşte bu rahiplerin elinden güçlerini almaya çalışıyor Akhenaton ama olmuyor arkadaşlar. Suriye'de Hititlerin karşısına ciddi bir Mısır direnişi çıkmadı. Bu esnada Mısır'da dediğimiz gibi böyle dinsel karışıklıklar var. Şimdi daha sonra Hititlere Suriye'de sadece küçük bir kent devleti olan Kadeş direnmiştir. Bu şehir düşünce Lübnan sınır haline geldi. Aslında Suriye genel olarak elde edilmiş bile olsa yine de çıban başları vardı bu bölgede. Onu da belirtelim. Mesela Mitanni ordusu duruyordu. Akdeniz kıyısında bazı liman şehirleri hala Mısır'ın kontrolü altındaydı. Bunu da belirtelim. Bu olaylar olurken Mitanni tahtında kral işte demin yardım istedi dediğim Tuşrat da var. Tuşrat da katledilmiştir, öldürülmüştür Mitanni'de ve yerine çıkan yeni kral da Mısır yerine Asur'la anlaşma yapmıştır. Hitit güvenliği yine zora girmiştir. Mitanniler devamlı olarak arkadaşlar Hititlere karşı ofansif bir, saldırgan bir tavır izliyor. Bunu da söyleyelim. Şuppiluliuma aslında kral, büyük kral olarak haklı yani görüşlerinde. Kral yaklaşık M.Ö 1340 yılı civarında ordusu ile Fırat üzerinden tekrar harekete geçmiştir. Kargamış'ı aldı. Mitanni krallığını parçalayarak küçük küçük devletçiklere ayırdı. Başlarına Hitit prenslerini koydu. Bazılarının başına da Hititlere bağlı yerel prensler, oralarda tanınan Hititlere bağlı prensler atıyor ki hem sözü dinlensin. Akıllı bir insan arkadaşlar Şuppiluliuma. Heykellerini de ilk başta verdim arkadaşlar. Göreceksiniz gerçekten Hitit tarihinde çok önemli bir yeri işgal eder Şuppiluliuma haklı olarak. Bu siyasi olayların sonucunda Hititler Asur Kralı ile bir anlaşma imzalayarak Suriye olayını çözmüşlerdir. Suriye'deki sorunları, işte güvenlik sorunu vesaire, bunları çözdüler.
Bu esnada Mısır'da Firavun Akhenaton'un ölümüyle tapınaklar tekrar eski gücüne kavuştu. Akhenaton yani Amenhotep eski ismi Akhenaton, Aton'u benimsediği için Akhenaton yapıyor. Tek tanrılı dini kendi kurduğu başşehir ve Aton tapınakları izleri kalmayacak şekilde yok edilmiştir arkadaşlar. Akhenaton'un bu kurduğu Aton tapınakları ve başşehir yok edildi. Yeni Firavun Tutankhamon M.Ö 1323 tarihinde çok genç yaşında arkadaşlar. Çocuk zaten başa geçtiğinde ve çok genç yaşta ölüyor. Ankhesenamen bir Hitit prensiyle evlenerek, Ankhesenamen ki Tutankhamon'un karısıdır arkadaşlar. Bir Hitit prensiyle evlenerek politik bir güç devşirmek istiyor. O dönemde Mısır'ın Akhenaton tarafından bozulan sosyal düzeni daha dengeye oturmadığından Mısır çok karışık. Ankhesenamen de bundan çok sıkılmış. Dolayısıyla arkadaşlar diyor ki ben başka, bir de oradaki rahip kralla da Firavun'la da evlenmek istemediği için Ankhesenamen dolayısıyla Hititlerden yardım istiyor. Ankhesenamen'in güçlü bir ortağa ihtiyacı vardı. Şuppiluliuma'ya mektup yazarak onun oğullarından biriyle evlenerek onun Mısır firavunu yapmak istediğini bildirmiştir Şuppiluliuma'ya. Tabi Şuppiluliuma arkadaşlar Kadeş önündeyken mektup ona ulaşıyor ve inanamıyor. Diyor ki bu bir tuzak herhalde, yani bu hani bu kadar da şey açık açık söylemez kimse ve Mısır'ın bir tuzağı olarak görüyor bunu. Hani Mitannilerle birlik oldular da bana böyle yapıyorlar mı diye düşünüyor. Ve ondan dolayı Mısır'a elçi yolluyor. Olayı tamamen anlamak için. Elçi elinde prensesin benzer bir mektubuyla geliyor ve mektupta arkadaşlar Ankhesenamen'in yakındığını, işte istemediğini, oradaki rahip Firavun Ay arkadaşlar ismi, onu istemiyor kesinlikle, diyor ki beni buradan kurtar. Ve oğlunu Şuppiluliuma Mısır'a yolluyor arkadaşlar. Fakat oğlu Mısır'a giderken arkadaşlar yolda hırsız haydutlar tarafından katlediliyor. Büyük olasılıkla böyle gözüküyor. Ankhesenamen de maalesef ki saray rahibi Ay ile istemeden evlenmek zorunda kalıyor ki Ay'ın da bir büstünü göreceksiniz. Kralın halletmesi gereken bir diğer sorunu Kuzey Karadeniz bölgesinde Kaşkalar dediğimiz gibi. Kaşkalarla 20 yıl uğraşıldı ama sonuç çıkmadı. Hitit devleti Batı ile yani Ege ile bu dönemde ilgilenmek zorunda kaldı. Bu ilgi merkezi otorite kuvvetini arttırmak için olmuştur ki Şuppiluliuma gerçekten otoriter bir devlet ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Tabii ki böyle devletler bildiğiniz gibi kudretli insanların, akıllı insanların elinde. Bakın Şuppiluliuma'yı görüyorsunuz, yani demokrasi kullanıyor o dönemde, diplomasi yolunu tercih ediyor. Demokrasi nereden çıktı? Diplomasi yolunu tercih ediyor arkadaşlar ve gerçekten savaştan daha çok aslında anlaşarak bir şeyler yapma peşinde. Gerçekten Mısır'la da anlaşabilseydi, belki Ankhesenamen'le falan yardım edebilseydi bambaşka bir tarih yazılacaktı. Son maddelerde arkadaşlar Kral Şuppiluliuma Arzava Krallığı ile Sea Nehir topraklarında bugün işte Bergama yakını Bakırçay dediğimiz bölgede kurulu bulunan bazı şehir devletleriyle ve İç Ege'de Mira ve işte Hapalla şehirleriyle ilgilenmiştir ve bunları tekrar kendi kontrolü altına, denetimi altına almıştır. 40 yıldan uzun süre başarılı bir krallıktan sonra bir gün aniden Şuppiluliuma vefat etmiştir. Büyük işler başarmıştır. Tarihte mükemmel işlere imza atmış Hitit krallarından biridir. Öyle söyleyelim. Gerçekten benim de Hititler denince aklıma gelen ilk isimlerden biri.
diyebilirim. Ancak otoriter yönetimi öldükten sonra sorun olmuştur ki daha sonra oğullarında arkadaşlar, bir oğlunda bunu göreceğiz. Babasından yakınıyor, babasının günahlarından tanrılara yalvarıyor. Diyor ki babam diyor seni dinlemedi, işte sana isyan etti, lütfen diyor işte beni bağışla vesaire. Ona da geleceğiz. Yetkiyi tek elde toplayan kişilerin başına gelen Hititlerin de başına gelmiştir. Ve Şuppiluliuma'nın arkadaşlar öldükten sonra Şuppiluliuma kaotik bir ortam Hititlere egemen olmuştur diyebiliriz. Haritalarla destekledim arkadaşlar. Mesela ilki işte Hitit dönemi haritasıydı. 3, 2, 3, 4 Şuppiluliuma'nın büstleriydi bu arada. 5 Hattuşaş işte surlarını görüyorsunuz 5. fotoğrafta. 6'da işte Hatay'ın güneyinde Yerkapı Bayırı. Daha sonra Boğazkale 7. fotoğraf. Hattuşaş'ın konumu 8. Bunları zaten fotoğrafların altına da yorum şey olarak, yazı olarak da yazacağım arkadaşlar. Yani açıklamasını siz de oradan ekranda gözünüzde canlandırabilirsiniz. Yani haritayı, o dönemki böyle görünümü diyebiliriz. Şehir devletleri ön planda ve bu şehir devletleri zaman zaman böyle büyük topraklara dönüşüyor. İşte Hititler gibi, Asurlar gibi vesaire. Ama işte bir askeri gücü kaybettiğiniz zaman arkadaşlar ve anlaşamadığınız zamandaki anlaşmazlık çok üst düzeyde. Bu eskiden hala da öyle zaten, insan olduğu yerde maalesef böyle şeyler olabiliyor. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Bu videonun sonuna geldik. Şuppiluliuma'yı anlattık. Çok büyük bir isim. Birinci Şuppiluliuma bu arada. Bir de ikincisi var Hititlerde. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir başka tarih videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.